İyi günler sayın Vatan Yolu takipçilerimiz. Sizlere araç sigortası hakkında yeşil kağıt, yani carte verte dediğimiz e, sigorta kağıdıyla alakalı İsviçre geneli için bir bilgi vermek istiyorum. E, bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle bütün sigortalarda değil ama, e, genellikle, e, çoğu sigortalar bunları eskisi gibi müşterilerine otomatik olarak yollamıyorlar. Yani bu demek oluyor ki, e, kendimiz müracaat edeceğiz. Bu müracaatı nasıl yapabiliriz? İster direkt ofislerine gidip, e, direkt ellerinden alabiliriz. E, isterseniz telefonla bunu yapabilirsiniz. Veyahut da telefonunuzda sigortanızın uygulaması var ise bunu, e, sigorta uygulamalarına girip evde yazıcıdan direkt kendimize çıkartabiliyoruz. E, bu, bu şekilde oluyor. E, yalnız bunları tabii ki unutmamak gerekiyor. Çünkü, e, bunlar, e, Avrupa Birliği ülkelerde, e, pek sorulmuyor ama atıyorum Sırbistan, e, giriş çıkışlarda, Bulgaristan'da, e, ne kadar da Avrupa Birliği'nde olsa hala, e, soruyorlar. E, Türkiye'de zaten mecburi. Ve bunun yanı sıra şöyle bir, e, durum da var. E, bazı şirketler şu anda Türkiye'yi de, e, bu kapsamadan, e, dışarı çıkarttılar. Onun için, e, sizlere, e, şöyle bir şey göstereyim. E, burada görüyorsunuz hangi ülkeler, e, geçerli, hangiler değil. Yani çarpı işareti olan ülkelerde bu maalesef geçmiyor. Ve, e, ben kendim, benim kendim bizzat başıma geldi. E, ben sigortamı değiştirmek mecburiyetinde kaldım. Eski sigortamda ben bu sefer istediğimde Türkiye geçersizdi. Yani Türkiye'de bu, e, kapsam dışı kalıyordu. Onun için buna da dikkat etmenizi rica ediyoruz. Teşekkürler, hayırlı yolculuklar dileriz.